Selam arkadaşlar, bugün kuzenim Devran'la Brawl Stars oynayacağız.
Futbol. Futbol, futbol.
Devran ben daha açmadım, bak açmak üzereyim.
Ha, doğru açmamış.
Daha yeni yüklediğim için sadece
Ben de arkadaşlar ben devama bastım.
ben de sadece şunlar var: hesaplaşma ve elmas kapmaca. Aslında daha önce oynadım.
Ye dur ya ben bir şey yapacağım ama.
Ama daha önce oynadığım için şimdi sildim. Tabii hesabım gitti. Şimdi o yüzden baştan başlıyorum.
Memo, sen nasıl Barley'i açtın da hani kışa hay, maviydi ya, onu nasıl açtın sen?
Tamam. Devran bağırmadan konuş.
Onu sen nasıl açtın?
Hes e-postadan o.
Açsana bana.
Yok ya, boş ver, izin vermezler. Devran sesini kısar mısın biraz?
Ben kızmışsın.
Kıs biraz, çok.
Dur, öldürecekler beni.
Sesini kıs.
Ne kız kısamıyorum, öldürür.
Hı, tamam.
Öldürür.
Böyle daha iyi olur. Vur Devran, vur.
Sesimi Nita mı geldi?
Sen de vur. Nita Nita.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Şu yanımdaki bir dakika.
Bu çok güçlü.
Şu yanımdaki Devran abi olan Devran abi olan kuzenim.
Bismillah. Ya.
Şu Devran olan da ben. İki telefona da aynı kendi ismini koymuş. Yanıma bir gelsin. Ultiyi kullanacağım.
Arkadaşlar Minecraft oynayanlar yorumlara yazsın.
Kuzenim Minecraft oynamayı çok seviyor. Al onu al.
Ben satın almak istiyorum.
Gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Ben satın almak istiyorum.
Alacağız. Kazandık.
Satın mı alacağız?
Evet, öyle mi değiller mi? Yine oyna. Şaka şaka, hadi.
Ne şaka yapıyorum?
Bir dakika kırk bir dakikada bir oyun bitirdik.
Ben
Bir dakika elli saniyede. üç maç kazanma görevim var. Bir de hasar verme. Çift hesaplaşmada hasar vermeliyim.
ne internetim yok.
Bu da gidiyor. Daha iyi bir yere gitmeliyiz.
Ben bunu sana.
Neyse, bir şey olmaz. Gel. Şurada adam var, gel. Öldürelim. Nita ve Poco.
Beni görüyorlar mı?
Evet. Seni de görüyorlar.
Al. Vurayım.
Vur. Aferin Devran, vur, kaç. Ben öldüm, sen kaç.
Tamam.
Canın az. Kaç.
Kaçmaya çalışıyorum. Oyun donuyor.
Aşağı in, aşağıya. Tamam.
Oyun donuyor oyun.
Tamam. Kaç kaç daha git. Az kaldı, geleceğim. Hadi. Vuracağız aynı anda. Nita'ya vur.
Ben bunu vuracağım. Ben de bir tane.
Devran dikkatli ol.
Öldür.
Lütfen ölme onunla. O öldürürsen öldürme lütfen.
Beni öldürecek yoksa.
Ben tamam.
Ne yap? Ben öldürmeseydim o beni öldürecekti. Yine oynayalım.
Ben bir
Kazanmam lazım. Görevim var.
ben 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 de görevim varmış.
Yine oyna. Bunu kazanırsam bir görevim bitecek.
Benim de
Hı. O çok güçlü değillermiş.
çok güçlü.
Emzi var sadece güçlü olan.
Evet. Telefon ters gibi ya.
Yardım et.
Açtım.
Gel şu taraftan gidelim.
Ya bu çok güçlü.
Ona vurma, ona vurma. Boş ver onu, gel. El Primo var.
Ben buyu açmış mıyım?
Evet, bu açmışsın.
Ben böyle öldüm.
Ben de şunu öldüreyim.
Ama
Nerede adam? Burada bir yerde sanki adam vardı.
orada.
Şunu alayım ben. Burada kimse yok değil mi?
Ben ben de
Al Poco, al, al sana da. Devran vur. Aferin Devran. Sen öldürdün bak. Bir görevim bitti.
ben iki tane öldürmüşüm. Bir kere ölmüşüm.
Yine oynayalım mı?
Hayır ben bir bakayım görevim bitmiş mi?
Bitmemiş. Emze daha görevim var.
Ben ben iki maç. Ben tüm görevleri
Benim daha bir... Hadi bakalım.
niye mega kutular gitti?
Bilmiyorum ya. Onlar güzeldi.
Evet. İçine bir şey açıyorduk.
Bazen iki tane savaşçı çıkıyordu.
Evet. Hatırladım ben bir kere babam tarafından ek ben bir de Antalya'da ek gaya açmıştım.
Devran yardım et. Evet. O hala var sende.
Sandıkta. Hayır bunda değil. Babada vardı ama sildim.
Ha, doğru. Devran yardım et.
Oyun kasıyor bende.
Tamam. Vur vur.
Vuramıyorum ki. O çok şey.
Tamam. El Primo. El Primo'yu öldürebildim sanmıştım.
Vuramıyorum. Ben alayım şunları. Ama şöyle kasıyor bende.
Bir şey olmaz, tamam. El Primo var olmalı şurada.
İnternetim yok. Beni koru bir dakika. Mobil açtım artık. Gitmiyor ki.
Gel şu El Primo'yu öldürmeliyiz. Öldürdük, tamam.
sekiz, sekiz, altı.
Aferin Devran.
Ya altı tane ama üç tane çıkıyor. Nasıl bir şey bu?
Canımız tam da olsun, şuna sataşalım.
Öyle oldu.
Kim öldürdü?
Ben. Görevim vardı.
Ben sıfırım.
Çok bak şu kadarcık kalmış. <laughs> Çok az.
Ben çıkayım mı?
beş e, dokuz bin dört yüz yetmiş yedi hasar verdim. Deren hadi ne olur şu kadarcık. elli dokuz bin tamam.
Çıkma. Hep oynayalım.
elli dokuz bin dört yüz yetmiş yedi hasar vermişim. dört yüz yetmiş. Oy.
O tam ortaya gidiyor. Ortada üç tane var.
Direkt ortaya mı gidelim diyorsun?
Evet.
Tamam. Direkt ortaya gidelim.
Ben ben ya benim internetim yok ya.
Veya ortaya gitmesek mi direkt?
Beni bekle.
Boş ver, direkt ortaya gitmeyelim. Neyse gidelim hadi gel.
İnternetim yok.
Gel.
Ben oynayamıyorum.
Bir şey olmaz gel. Öldür.
Öldürdüm.
Tamam. Gel şurada El Primo var.
Şurada da Jesse var. Gel lan.
Şurada da Barley var. Her yerde biri var.
Jesse. Şunun adı neydi lan? Gel lan. Bunun adı neydi?
Öleceğim, yardım et.
Ben, ben de.
Sen de öldün. Tamam. Benim görevim bitti. Yine oynayalım mı?
Hayır.
Tamam.
Aa bak.
Daha savaş topunu açamadım.
Ben bunu açtım.
O Jessie'yi açmak üzereyim.
Bak lan şuna.
Çok az kalmış.
Şutuyu açmak üzereyim.
Ye- Sana dedim keşke biraz daha oynasaydık.
Rico'yu alacağım. Dur.
Dur benim
Sekiz. Heh bu.
başka hiçbir şeyim görevim yok ya. Görevlerim bitti. Görevler neredeydi?
Kaç dakika sonra gelecek?
Sezonluk görevler açmak için üç yüz kupa. Ben kaç kupayım? yüz kırk iki. Ha. Senin gibi çok kup- şey gelmesi için üç yüz kupa olmalıyım. Doğru.